Normalde bu videoyu çekmeyecektim ama kesin bu bölüm herkesi rahatlatacak. O şu balonların hepsinin bir anda patlaması, oh, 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 of, çok rahatlatmıyor mu? Yoksa sadece beni mi rahatlatıyor? Of, bir tane daha patladı. Level otuz üç, öf, çok güzel bir bölüm. Ya arada boşluk var ya. E patlamıyor şimdi. He, patladı. İki tane kaldı. Bir tane balondan da herhalde bir şey olabilir. Hey. Hadi sen de patla. Patla. Ya patlasana. Rahatlayanlar bensin. Ee, reklam. <laughs> Rahatlayanlar beğensin ve abone olsun. Rahatlamayanlar ise yorum yapsın.